Bu konuyla ilgili daha önce görüşmeler olmuştu. P K K zaten iki bin dörtlü yıllarda, iki bin üçlü yıllarda geri çekilmeye karar verdi. Silahı bırakmaya karar verdi. Bu konuda kadrolarını yurt dışına çekti. Büyük bir kısmını çekti. Çok küçük bir grup kaldı. Ve adını değiştirdi. Yani P K K adı bile savaşçı çağrı adını değiştirerek daha farklı bir örgüt adını vermeye çalıştı. Kendi kongresinde e, silah şiddetin çözüm olmayacağını, silahın bırakılacağını e, ilan, ilan etti ve deklare etti. Yani P K K epey bir zamandır zaten bu sıra doğru geldi. Ancak e, görüşmeler esnasında zaman zaman tıkanmalar oldu. Bir kısmı devlet içinde, işte o zaman iktidara hakim, yönet, Türkiye'de yönetime arka planda hakim olan paralel devlet dediğimiz cemaat unsurları bu işe karşı çıktı. Yurt dışında bazı ülkeler, komşu ülkeler böyle bir sorun Türkiye'nin çözmesine çok karşı çıkarak bu olayı önlemeye çalıştılar. Ama işte devletin ilgili makamlı, ilgili kurumlarının şeyle, legal partiyle, adada Öcalan'la, Kandil'le görüşerek bu sorunlar belli oranda halledildi. Yani örgüt silah şiddeti yanlış olduğunu, bu saatten sonra silahla mücadele etmeyeceğini kabul etti. Güçlerini çekmeyi de kabul etti. Ama ortada şu sorun kaldı. Bir, işte bu militan kadrolar ne olacak? Yani bu insanların durumu ne olacak? Hukuki nasıl bir açıklığa kavuşturulacak? Bu konuda bir yasa çıkması lazım. İşte bu insanların cezası ertelenecek mi? Bir daha olaya karışmadıkları müddetçe ceza verilmeyecek, karışırlarsa mı ceza çekecekler? Af mı edilecek mi? Ne, belli değil. İkincisi Öcalan'ın durumu. İşte cezası ev hapsine mi çıkacak, ne yapılacak? Üçüncüsü de Kürtçe ana dilde konuşma eğitim. Şimdi T kala kala sorun burada kaldı. Yani asıl önemli sorun bir, cezaevinde kalan mahkumlar var, hasta mahkum yaralı var, bir daha çok ağır suçlar verilmiş e, ama eylemlere karışmamış insanlar var. Bunların bir an önce tahliye edilmesi sorunu var. İkincisi Öcalan'ın ev hapsine çıkarılması veya durumunun rahatlatılması, tecritten kurtarılması sorunu. O onlar ciddi bir sorun. Üçüncüsü de ana dilde eğitim. Ana dilde eğitim derken yani hem ana dilde şey, Kürtçe eğitim olsun, hem Türkçe öğrensin, hem İngilizce öğrensin gibi böyle bir talepler var. Bunların boyutu, teferruatı konuşma halledecektir. Bu sorunlar üzerinde kaldı. Eğer e, bu sorunların belli bir kısmında yumuşama olursa ki devlet bunların büyük kısmı yumuşaldı, yaptı zaten. Güneydoğu'da bazı reformlar yaptı. İşte Kürtçe yayın yapan radyolar oldu. Dillerin e, resmi okullar her yerde kullanılabileceğini yumuşattı, kursu açıldı ama tam istenen şeyi karşılamadı. Kala kala bir tek Kürtçe eğitim kaldı. Yani ana dilde eğitim kaldı. İki, APO'nun, Öcalan'ın özel durumu kaldı. Bir de cezaevindeki. Zaten cezaevindekilerle ilgili durum eninde sonunda olmak mecburiyetinde. Çünkü niye? E, cezaevinde yatan HADEP'liler veya DEP'liler neyse Demirtaş ve arkadaşlarıyla ilgili AİHM'in verdiği kararlar var. Mecbur tahliye edilecek. Bunun çaresizliği var ya. İkincisi, Öcalan'ın süresi bitti. Dünyanın her yerinde kalan. Belli bir zaman sonra biraz daha rahat bir cezaevi ortamına atılması lazım. Yani ev hapsinde yine devletin denetiminde, kontrolünde ama Kapalı cezaevi değil, açık cezaevi gibi ev hapsine alınması lazım. Bu yapılabilir mi? Şartlar müsait. Dünyada hukuk da buna müsait. Devletin denetiminde, gözetiminde belli bir yerde yine böyle bir ortam sağlanabilir. Ana dilde eğitim konusunda bir sorun var. Türkiye'de büyük bir kesim yani ana dilde eğitim devlet bölünür gibi iddialar var. Bize göre hiç böyle bir şey de olmaz. Dünyanın her yerinde bunun benzeri olaylar vardır. Yani bugün en basit kendimiz örnek alan Bulgaristan'da, Yunanistan'da Türkler, onlar yaşadığı süreçler var. Onları görüyoruz, bakıyoruz. Yani özgürlükle de gelişmenin, hukuku üstünlüğünü arttırmanın, ana dilde eğitimin veya bir takım kültürel şeyleri benimsemenin ülkeyi bölecek bir sorunu yoktur. Ülke asıl haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik, bir tarafın kendine haksızlık yapıldığı inancı, haklarının gasp edildiği inancı böler. Ama eşit bir vatandaş olduğu inanırsa, bu ülkenin vatandaşı olarak, bu ülkenin bir ferdi olarak bu ülkeyle ilgili irtibat bağını genişletirsek hiç kimse ülkede bölünmez ve bölünmez. Ama Türkiye'de birçok kesim yıllardan beri devletin de siyasetin de böyle kurguladığından dolayı bu konuda hassasiyeti var. Bu konuda böyle hemen tepki gösteriyor. Ülkeyi bölecekler, ülkeyi satıyor, aldatıyorsunuz gibi. Bu yıllardan beri yanlış propagandanın halk üzerindeki etkisi olduğu kanaatindeyim. Türkiye bölünmez de gitmez. Türkiye kim böler? Haksızlık yapılırsa bölür. Türkiye'de böyle terör devam ederse bölünür. Türkiye'de böyle şiddet olursa bölünür. Ama hak, hukuk, adalet olursa bu ülke hepimizin ülkesi. Yıllardan beri beraber yaşamışız. Kurtuluş Savaşı beraber görmüşüz. Güneydoğu'da değil, ülkenin tamamıyla ilgili çıkan sorunlarda Güneydoğu'da her zaman destek almışız. Kurtuluş Savaşı döneminde, Lozan Antlaşmaları döneminde Güneydoğu insanı sürekli devletin yanında ve Cumhuriyet'in yanında yer almıştır. Bunda hiç tereddüt yok. Her yerde olduğu gibi zaman zaman bazı sorunlar olmuştur ama genel tam manada hiçbir bölücü fikir ve düşünce insanın kafasında olmamıştır. P K K'nın yarattığı olay hariç. E P K K bugün kendisi ben yanlış yaptım. Silahla şiddetle bu olay çözülmez. Bizi de bir takım çevreler etkiledi bu olaydan. Biz bu işi yanlış olduğuna inandık. Kesinlikle silahsız çözüm istiyoruz. Silahları bırakır dedikten sonra artık sorunun çözülmeyeceği bir tarafı yok. Yeter ki herkes biraz daha cesaret adım atmalı. Bu olay klasik bir asayiş olayı değil. Klasik bir basit mesele değil. Bu devasa bir mesele. Yılların meselesi. Burada hem Türk halkı hem Türk insanı hem Türk devleti hem de Kürt insanı biraz daha fedakarlık yapıp, biraz daha duygularını bastırarak, biraz da aklı selimle düşünerek biz barışırsak neler kazanacağız? Kavgaya devam, savaşa devam, biz neleri kaybedeceğimizi düşünerek ve karşılıklı birbirimizin hakkını, hukukuna saygı duyarak birbirimize gerçekten saygıyla başlarsak o olay çözülebilir. Hiçbir sorun da yaratmaz. Ana dilde konuşma da geçse, Öcalan ev hapsine de verirse, cezaevinde bulunan özellikle siyasi tutuklular, olayları, eylemleri fiilen karışmayan tutuklular serbest de bırakılsa, işte diğer tutukluların durumları hafifleşse hiçbir şey olmaz. Tam tersine Türkiye on kat kazançlı çıkar, Türkiye on kat daha iyi olur. Böyle kafalarda kalıpları kırarak biraz daha böyle ilerici, biraz daha modern yöntemlerle bu işi çözmeye çalışmamız lazım. Güneydoğu'ya gidip dolaştığınız zaman şunu görüyorsunuz ki evet farklılıklar var ama bu ülke insanı beraberdir. Bu ülke bölünmez, parçalanmaz, asla bir şey olmaz.
Türkiye Güneydoğu ile ilgili ne kadar yatırım da yapsa, ne kadar o insanlara bir takım özgürlükler genişlese hiçbir sıkıntı çıkacağına inanmıyorum. Şimdikinden on kat daha iyi olur. Bunlar hiçbir sorun olmaz. Ben sekiz yıl Diyarbakır'da çalıştım. Sadece Diyarbakır değil, tüm o coğrafyayı gezdim, tüm o bölgelere gittim, tüm o dağlardaki aşiretlerle, insanlarla görüştüm. Büyük bir kısımda dostum var. Bunları çok iyi tanırım. O insanlar ülkeye çok daha ciddi sahiptirler. En ufak bir şey olsun çağırın. Herkesten önce hemen gelip Türkiye Devleti'nin yanında yer alırlar, askere katılırlar. Ama bugünkü coğrafyada yaşanan ciddi sorunlar, bu olup bitenler o insanları da olumsuz etkiliyor. Bu gerçek. otuz yıldan beri, kırk yıldan beri Güneydoğu'da böyle bir askeri ortam devam, çatışma ortamı devam ederseniz orada elbette çok şey kırılır, dökülür, çok şey farklılaşır. Ama bir normalleşmeye başlarsak gerisi çok kolay gelir diye düşünüyorum.